Tokat'ın Reşadiye ilçesine bağlı Ardıçlı Köyü, her şeyden uzak, sessiz, kendi halinde bir yerdi. Sarp tepelerin arasına kurulmuş, zeytin ve ardıç ağaçlarıyla çevrili bu köy, şehir hayatının gürültüsünden ve karmaşasından uzakta huzurlu bir yaşam vaat ediyordu sakinlerine. İnsanlar birbirini tanır, akşam ezanından sonra evlerine çekilir, geceleri yalnızca rüzgarın sesi ve uzaktan gelen kurt ulumaları duyulurdu. Ancak iki bin yirmi birin sonbaharında bu huzurlu köyde alışılmış bir sessizlik değil, rahatsız edici bir gerginlik hakimdi. Nedeni ise Yıldız ailesiydi. Daha doğrusu onların kızları Elif. Yıldız ailesi beş yıl önce İstanbul'dan taşınmıştı köye. Baba Selim emekli bir öğretmendi. Şehrin gürültüsünden, karmaşasından bıkmıştı. Eşi Meryem köy hayatına uyum sağlamakta zorlanmıştı başlarda. Ama o da zamanla huzuru bulmuştu doğanın kucağında. Kızları Elif ise babasının aksine hiç istemeden gelmişti buraya. Arkadaşlarını, okulunu, şehirdeki hayatını geride bırakmak zorunda kalmıştı. Elif on yedi yaşında sessiz, içine kapanık bir kızdı. Uzun siyah saçları, zayıf bedeni, solgun yüzüyle çevresindeki diğer köy kızlarından farklıydı. Köye ilk geldiklerinde insanlarla iletişim kurmakta zorlanmış, zamanla alışmış, köy okulundaki diğer gençlerle arkadaşlık etmeye başlamıştı. Ancak son zamanlarda davranışları değişmeye başlamıştı. Geceleri çığlık atarak uyanıyor, odasının duvarlarına tırnaklarıyla şekiller kazıyor, sabahları ise hiçbir şey hatırlamıyordu. Annesi Meryem ilk başta bunun bir tür ruhsal çöküş olduğunu düşündü. Lise stresi, ergenlik, belki depresyon, belki de köy hayatına olan özlemi tekrar depreşmişti. Kızıyla konuşmaya çalıştı, ona sarıldı, anlattı, dinledi. Ama Elif her seferinde aynı şeyi söylüyordu. Anne, ben bir şey yapmıyorum. Ben sadece uyuyorum. Bir gece vakti Meryem Hanım kızının odasından gelen tuhaf tıkırtı seslerine uyandı. Korkuyla kapıya yaklaştı, kulağını kapıya dayadı. İçeriden fısıltılar geliyordu. Sanki biri konuşuyordu. Hayır, birden fazla ses vardı. Ürkekçe kapıyı araladığında gördüğü manzara kanını dondurdu. Elif karanlıkta ayakta durmuş, duvarı işaret ediyordu. Önünde durup duvara tırnaklarıyla bir şeyler çiziyordu. Annesi ışığı yaktığında Elif'in gözleri fal taşı gibi açılmıştı ama bakışları bomboştu. Sanki orada değildi. Duvardaysa garip şekiller, spiraller, kıvrımlı çizgiler ve anlaşılmaz semboller vardı. Elif diye fısıldadı annesi. Kızım, ne yapıyorsun? Elif döndü, annesine baktı ama gözleri farklıydı. Sanki içlerinde yanıp sönen küçük kıvılcımlar vardı. O geliyor anne, dedi gülümseyerek. Çok yakında. Sonra yere yığıldı. Ertesi sabah Elif her zamanki gibi hiçbir şey hatırlamıyordu.
Annesi ona duvarı gösterdiğinde şaşkınlıkla baktı. Ben mi yaptım bunları? Nasıl olur anne? Ben sadece uyuyordum. Ama işler giderek kötüleşiyordu. Meryem Hanım Elif'i kasabadaki sağlık ocağına götürdü. Doktor sıradan tetkikler yaptı, baş ağrısı ve sinüzit teşhisi koydu. Ancak Meryem Hanım kızının geceleri yaşadığı garip olaylardan bahsedince doktor omuz silkti. Uyur gezerlik olabilir, ergenlikte olan bir şey, stresten kaynaklanıyor olmalı. Bir süre dikkatli olun, geçecektir dedi. Ancak geçmedi. Her gece daha da kötüleşiyordu. Üç gün sonra Meryem Hanım mutfakta çay demlerken dışarıdan bir çığlık duydu. Bahçeye çıktığında kızını mezarlığa giden yolun başında görünce koştu. Elif yalın ayak, üzerinde sadece geceliğiyle oradaydı. Gözleri açıktı ama bakışları bomboştu. Mezarlığa doğru bakıyor, dudakları kıpırdıyordu. Ağzından kimsenin anlamadığı kelimeler çıkıyordu. Annesi onu kolundan tutup eve çektiğinde kızın kolu buz gibiydi ama alnı ter içindeydi. Bahçeden eve girerken Elif annesinin gözlerinin içine bakarak garip bir sesle fısıldadı. O daha gelmedi ama gelecek. Bu sözler Meryem Hanım'ın tüylerini diken diken etti. Kızını eve götürdü, üstünü değiştirdi, ıhlamur kaynattı. Ama içindeki endişe büyüyordu. Kocası Selim Bey o gün ilçeye gitmişti, akşama dönecekti. Kadın evde yalnızdı, korkuyordu. Saat ilerledikçe Elif'in durumu daha da tuhaflaştı. Öylece bir noktaya bakıyor, ara sıra gülümsüyor, sonra aniden hıçkırarak ağlamaya başlıyordu. Annesi ne yapacağını bilemez halde yanında oturuyordu. Akşama doğru Selim Bey eve döndüğünde eşinin anlattıklarına inanmak istemedi önce. Ama kızını görünce şaşkınlığı dehşete dönüştü. Elif bir köşede büzülmüş durmadan aynı kelimeleri tekrarlıyordu. Alınması gereken var. Kanla yazılan kanla silinir. Ertesi gün olay köyde hızla yayıldı. Köy böyle haberler için küçüktü ve dedikodular rüzgar gibi kulaktan kulağa ulaşıyordu. Komşular pencerelerden Yıldız ailesinin evine bakıyor, gelip geçerken fısıldaşıyorlardı. Cin musallat olmuş. Belki biri muska yazdırdı. Kıza, geceleri garip sesler duyan başka biri daha var. Yıldız ailesi kızlarının durumunun basit bir psikolojik sorun olmadığına artık inanmaya başlamıştı. Meryem Hanım köyün yaşlı kadınlarından Fatma teyzeyi ziyaret etti. Fatma teyze sesi çıkmaz olmuş eski bir öğretmendi. Ama köyün bilgesi olarak nam salmıştı. Kızın bir şeyleri üstüne çekmiş, dedi Fatma teyze. Bu topraklar eski, güçlü. Kimi varlıklar burada yaşar, bizden önce vardılar, bizden sonra da olacaklar. Bazen çaresiz, yalnız ruhlar onların dikkatini çeker. Ne yapabiliriz diye sordu Meryem Hanım gözyaşları içinde. Köyde saygı duyulan eski bir hoca var. Hoca Veysel. Gençliğinde medrese eğitimi almış, yıllardır insanlara Kur'an'dan şifa okuyarak yardım eden, ciddi, suskun bir adam. Ona gidin.
Hoca Veysel yetmişli yaşlarında, uzun beyaz sakallı, zayıf, yapılı bir adamdı. Gözleri küçüktü ama bakışları delici, sesi yumuşak ama otoriteydi. Köyün biraz dışında taş bir evde tek başına yaşıyordu. Geçmişi hakkında fazla bir şey bilinmiyordu. Kimisi İstanbul'da büyük bir medresede okuduğunu, kimisi Mısır'da eğitim aldığını söylüyordu. Selim Bey eşinin ısrarıyla Hoca Veysel'e gitti. Aslında hurafelerden uzak modern bir adamdı. Öğretmenlik yaptığı yıllarda hep bilimsel düşünceyi savunmuştu. Ama kızının durumu onu çaresiz bırakmıştı. Hoca Veysel, Selim Bey'i dinledi, kafasını salladı, düşünceli göründü. Bu, akşam gelip kızı göreceğim dedi sadece. Hoca Veysel o gece elinde sadece bir Yasin kitabı, bir tesbih ve bir miktar muskalanmış çörek otu yağıyla geldi. Meryem Hanım adamı kapıda karşıladı, telaşla içeri aldı. Hocam durum çok kötü. Kız artık hiç konuşmuyor, bazen böyle oturuyor, bazen çığlık çığlığa. Hoca Veysel başını salladı, sakin adımlarla Elif'in odasına yöneldi. Odaya girdiğinde içeride sanki başka bir hava vardı. Nemli, basık, karanlık bir enerji. Pencere kapalıydı ama perdelerin uçları hafifçe kıpırdıyordu. Sanki içeride esen bir rüzgar vardı. Elif yatağında oturuyordu. Gözleri kapalıydı ama nefesi düzensizdi. Saçları karmakarışıktı, teni solgundu. Hoca odaya girdiğinde kız hafifçe kasıldı. Hoca Veysel odaya girdi. Selim Bey ve Meryem Hanım kapıda bekliyorlardı. Hoca elindeki Yasin kitabını açtı, okumaya başladı. Sesi derindi, güçlüydü. Kelimeleri uzatarak, vurgulayarak okuyordu. Her kelime odada yankılanıyor, sanki duvarları titreten bir güç oluşturuyordu. Elif bir anda bağırdı. Sesi tizdi, tok değildi. Kadına ait olduğu söylenemezdi. Kes, onun ruhu bizimle anlaşmalı. O an Hoca Veysel'in yüzü soldu. Okumayı bırakmadı ama gözleri kısıldı. Tesbihi sıkıca kavradı, daha yüksek sesle okumaya devam etti. Elif'in bedeni kasılmaya başladı. Sırtı yaylandı, kolları gerildi, başı geriye düştü. Ağzından tuhaf sesler çıkıyordu. Hırıltılar, inlemeler, anlamsız kelimeler. Hoca Veysel çörek otu yağını avucuna döktü, kızın alnına sürdü. Elif'in bedeni yatağa düştü, sakinleşti. Hoca bir süre daha okudu, sonra kitabı kapattı. Dışarı çıktığında bekleyen aileye şunları söyledi. Bu sadece bir musallat değil. Bu bir davetle yapılmış. Biri bu kızı özellikle seçmiş. Ne demek İstiyorsunuz hocam diye sordu Selim Bey sesi titreyerek. Bazı varlıklar çağrılır dedi hoca. Kazara değil, isteyerek ve bir kez çağrıldıklarında onları göndermek çok zor olur. Ama kim çağırmış olabilir diye sordu Meryem Hanım. Bunu bulmalıyız dedi hoca ve hızlı olmalıyız. Olayın ardından köyde büyük bir zikir meclisi kuruldu. Kadınlar topluca dua etti. Erkekler camide gece boyunca Kur'an okudu. Köy halkı, aralarında yaşayan bu şehirli ailenin başına gelen felaketi kendi dertleri gibi sahiplenmişti. Yıldız ailesi beş yıldır köyde olmasına rağmen hala tam olarak içlerinden biri olarak görülmüyordu. Ama şimdi bu durum karşısında herkes yardım etmek istiyordu. Ancak her gece durum daha da kötüleşiyordu. Elif'in çığlıkları artık tüm köyde duyuluyordu. İnsanlar pencerelerini kapattı, kapılarına muskalar astılar, nazarlıklar çoğaldı. Köyün yaşlıları gençlere akşam ezanından sonra dışarı çıkmamalarını tembih ettiler. Üçüncü gece Elif tamamen değişmişti. Gözleri kıpkırmızıydı, saçları dimdik olmuş, tırnaklarıyla kendi kollarını kanata kanata çizikler atmıştı. Ağzından dökülen kelimelerin bir kısmı Arapça, bir kısmı ise anlaşılmaz eski dillere ait kelimelerdi. Şart koşuldu. Kan verildi. Ahd tamamlanmalı. Selim Bey artık kızını tanıyamaz haldeydi. Ona bakarken gözleri doluyor, elleri titriyordu. Bu onun küçük kızı biricik Elif'i değildi. Karşısındaki bambaşka bir varlıktı. Veysel Hoca, köyün çok yaşlı bir sakinine, doksan dört yaşındaki Hatice Nine'ye danıştı. Hatice Nine, köyün en eski sakiniydi. Çok şey görmüş, çok şey yaşamıştı. Yatağa bağlıydı artık ama zihni hala keskindi. "Sen anlat bana, ne oldu bu kıza?" diye sordu hoca, yaşlı kadının yanına oturarak. Hatice Nine derin bir nefes aldı. Gözleri buğuluydu ama geçmişi hatırlıyordu. "Bu aile buraya taşınmadan önce de lanetliydi," dedi yavaşça. "Bilmezlerdi belki ama öyleydi." Hoca Veysel dikkatle dinledi. Hatice Nine'nin anlattığına göre Elif'in büyük halası yıllar önce bir adama aşık olmuş, aşkı karşılıksız kalınca geri getirmek için bir hüddam muskası yazdırmıştı. Hüddamlar cinlerin bir türüydü, hizmete çağrılırlar ama her hizmetin bir bedeli vardı. Kadın sevdiği adamı geri getirmek için kendi kanıyla muskanın üzerine yemin etmiş, ruhunun bir parçasını vaat etmişti. Ama bu büyü geri tepmiş, kadının aklı zamanla kaymış, yalnız bir şekilde ölmüştü. Adam hiç geri dönmemişti ve şimdi yıllar sonra aynı kan bağına sahip olan Elif o muskanın bedelini ödüyordu, dedi Hatice Nine. "Anlıyorum," dedi Hoca Veysel. "Peki ne yapmalıyız?" "Muskanın kendisini bulup yok etmelisiniz," dedi yaşlı kadın. "Ama kolay olmayacak. Çünkü muska bir yerde saklanmış olmalı ve onu ancak çağrılan varlık veya bir bağı olan kişi bulabilir." Selim Bey, Hoca Veysel'in anlattıklarını dinledikten sonra eşiyle konuştu. "Meryem, senin ailenle ilgili bir şey bu. Hatırlamıyor musun teyzenden bahsederken delirmiş diyordun?" Meryem Hanım'ın yüzü soldu. Küçükken ailesinde konuşulan, fısıldaşılan bir hikayeydi bu. Büyük teyzesi Süreyya, ailede adı anılmayan, aklını kaçırmış diye bahsedilen bir kadındı. Onunla ilgili fotoğraflar bile kaldırılmıştı evlerden. "Evet," dedi Meryem titreyen sesiyle. "Teyzem Süreyya çok güzeldi, çok akıllıydı. Ama bir adama aşık oldu, adam onu terk etti. Sonra bir gün teyzem köyden kayboldu. Bir hafta sonra onu dağda buldular. Saçları kesilmiş, vücudunda tuhaf kesikler vardı. Bir daha da düzelmedi." "Peki onun eşyaları ne oldu?" diye sordu hoca. "Babam hepsini yaktı," dedi Meryem. Ama, ama bir kutu vardı, annem saklamıştı. Ben küçükken görmüştüm. Abanoz ağacından yapılmış, üzerinde gümüş işlemeler olan bir kutuydu." "O kutu nerede şimdi?" diye sordu hoca. "Bilmiyorum," dedi Meryem. "Taşınırken getirdik mi emin değilim."
Selim Bey düşünceli bir ifadeyle karısına baktı. Çatı katında bir kutu vardı, hatırlıyor musun? Sen bunu atamam, annemden kalan demiştin. Belki ondadır. Meryem'in gözleri büyüdü. Evet, çatıda olmalı. Selim Bey hemen çatıya çıktı. Köy evinin çatısı alçaktı, karanlıktı. El feneriyle dolaştı, eski eşyaların arasında o kutuyu aradı. Sonunda tozlu bir köşede buldu. Abanoz ağacından yapılmış, üzeri gümüş işlemeli küçük bir kutu. Ellerine aldığında kutunun ağır olduğunu hissetti ve sıcak, sanki içinde bir şey canlıymış, yaşıyormuş gibiydi. Kutuyu aşağı getirdi. Hoca, Selim Bey'in elindeki kutuya baktığında kaşlarını çattı. Açma, dedi. Henüz değil. O gece köyün camisinde büyük bir hazırlık yapıldı. Yedi erkek yedi Yasin okudu. Kadınlar evlerde sessizce dua ettiler. Hoca Veysel yanında üç talebesini de almıştı. Gece yarısı hep birlikte Yıldız ailesinin evine gittiler. Son gecede Hoca Veysel yanında iki talebesiyle birlikte eve geldi. Elif'in durumu en kötü halindeydi. Kız artık kendinde değildi. Gözleri tamamen kararıyor, bakışları anormal bir şekilde parlıyordu. Odanın duvarları buğulanmıştı sanki, her yer nemliydi ve soğuktu. Oysa dışarıda sıcak bir sonbahar gecesi vardı. Hoca ve talebeleri Elif'in odasına girdiler. Selim Bey ve Meryem Hanım dışarıda beklemeleri gerektiğini söyleyen hocanın sözünü dinleyerek kapının önünde kalmışlardı. Odada lambalar titredi, pencere kendi kendine açıldı ve içeriden boğuk bir kükreme duyuldu. Bu ses insan gırtlağından çıkabilecek bir ses değildi. Elif yatakta kıvranıyor, gözleri yerinden çıkacakmış gibi yuvalarından fırlıyordu. Ardından sesi değişti. Onu alacağız. Kanıyla yazılanı unuttunuz mu? Diye bağırdı tuhaf boğuk bir sesle. Hoca Veysel kızın yanına yaklaştı. Elinde abanoz kutu vardı. Kutuyu açtı. İçinde sararmış bir kağıt parçası ve kurumuş bir saç örgüsü duruyordu. Kağıdın üzerinde kan lekeleri vardı, yazıları neredeyse okunmuyordu artık. Bu anlaşmayı bozuyorum, dedi Hoca yüksek sesle. Ardından elini muskalı çörek otu yağına batırıp Elif'in alnına sürerken şu ayeti haykırdı. Ve izâ karatel Kur'âne cealnâ beyneke ve beynellezîne lâ yu'minûne bil âhireti hicaben mestura. İsra suresini okudu. Aniden kızın bedeni gevşedi. Gözlerini kapattı. Odadaki tuhaf enerji dağıldı. Lambalar normal yanmaya başladı. Pencereden içeri tatlı bir rüzgar girdi. Hoca Veysel kağıdı ve saç örgüsünü aldı. Bir kibrit çaktı, ateşe verdi. Alev ilginç bir şekilde masmavi yandı ve kuvvetli bir ıslık sesi çıkardı. Sonra sessizlik oldu. Elif yavaşça gözlerini açtı. Gözleri normaldi şimdi, kahverengi, sıcak. "Baba, anne," diye seslendi zayıf bir sesle. Kapıdaki Selim Bey ve Meryem Hanım içeri koştular. Elif'e sarıldılar, gözyaşları içinde öptüler kızlarını. Hoca Veysel ve talebeleri sessizce odadan çıktılar. İşleri bitmişti ama çıkarken hoca, kızın sol omzunun hemen altındaki deri yüzeyde kırmızı renkte yazılmış Arapça kelimeleri fark etti. Ahdul evvel mukaddestir. İlk ant kutsaldır. Hoca derin bir nefes aldı. Bu her şeyin bittiği anlamına gelmiyordu. Süreyya Hanım'ın yaptığı anlaşma belki şimdilik ertelenmişti.
Ama bir gün, bir başka zamanda bir başka aile üyesi bu anlaşmanın bedelini ödemeye çağrılabilirdi. Ardıçlı köyü zamanla sakinleşti. Yıldız ailesi yaşadıkları korkunç olayın ardından köyden taşınmaya karar verdi. İstanbul'a, akrabaların yanına döndüler. Elif tamamen iyileşti. En azından görünüşte. Bazen geceleri hala garip rüyalar görüyor. Tanımadığı bir kadını, karanlık bir ormanı, alevleri hatırlıyordu. Sol omzunun altındaki kızarıklık hiç geçmedi. Zamanla soldu ama tamamen yok olmadı. Yıllar sonra Elif evlendi. Bir kız çocuğu oldu. Kızına Süreyya adını vermek istedi. Nedense bu isim ona hep sıcak, tanıdık geliyordu. Kocası karşı çıktı, başka bir isim koydular. Ama zaman zaman küçük kızı gece uykudan kalkıyor, duvarları izliyor ve mırıldanıyordu. O geliyor, çok yakında. Ve omzunun altında zamanla belirginleşmeye başlayan kızıl bir leke vardı. Tokat'ın Reşadiye ilçesine bağlı Ardıçlı köyünde insanlar hala fısıldaşıyorlar. Hoca Veysel çoktan öldü, talebeleri dağıldı. Ama köyün en yaşlıları bazı gecelerde mezarlık yolunda dolaşan genç bir kızın hayaleti gördüklerini söylüyorlar. Ve bazı geceler uyumakta zorlanan köylüler uzaklardan gelen bir fısıltıyı duyduklarını iddia ediyorlar. Ahdülevvel mukaddestir. İlk ant kutsaldır. Hikayemiz burada sona eriyor arkadaşlar. Yeni bir hikayeyle görüşmek üzere.